Bu cümlenin yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Cümlemize baktığımızda karışmış ve çoğalmıştı şeklinde iki adet yüklemimiz var ve bu şekilde iki ana yargı bildirdiğinde cümle arada virgül ya da noktalı virgül bulunduğunda sıralı cümle olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış yargılardan hangisi olumsuzluk bildirmektedir? Yaşlandık sözcüğünde yaşlanmak fiildir ve mma olumsuzluk ekini almadığından olumsuzluk bildirmez. Aynalara bakmaya şeklinde geldiğinde buradaki mma eki ise olumsuzluk eki değil fiilimsi ekidir. Bulamadık sözcüğünde ise bulabildik sözcüğünün olumsuzu yapılmış. Buradaki mma ise olumsuzluk ekidir. Bu nedenle olumsuzluk bildirmektedir. Doğru cevabımız geldi. Ancak diğerlerine bakalım. Dönüp dönüp birbirimize bakmalardan derken buradaki mma olumsuzluk bildirmez. Buradaki isim fiil ekimizdir. Yine doğru kabul edemeyiz. Yaşandı sözcüğü neyse yine mma olumsuzluk ekimiz mevcut değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada gözden düşmüş şehirlerdir kısmı yüklemimiz ve bir isim cümlesidir. Sıfat tamlaması yapmış. Bu nedenle doğrudur. B'de birden fazla yan cümle vardır demiş. Burada kurulduğu, çalınmış ya da olduğu sözcüklerinde fiilimsi eklerimiz mevcut. Sıfat fiil ekleridir her biri ve fiilimsiler yan cümlecik oluşturur yargı bildirdiğinden, bu nedenle yine doğrudur. Yüklem sonda bulunduğundan kurallı bir cümledir ve bir isim cümlesinde yok, değil gibi ifadeler ya da sız, siz eki yoksa olumlu bir cümledir diyorduk, yine doğrudur. Ancak sıralı cümle diyemeyiz. Sıralı cümle olması için en az iki tane yüklemi bulunan cümlemiz olmalı ve arada virgül ya da noktalı virgül bulunmalı. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Anlamca tamamlanmış bir cümlenin başka bir temel cümle içerisinde yer almasıyla oluşan cümlelere iç içe birleşik cümle denmektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde iç içe birleşik cümle vardır? A seçeneğinde ısınmadı yüklemimiz ve bir de ki bağlacımız var. Burada ki'li birleşik cümlemiz söz konusu. B'de ise herkes bir şeyleri dert edinip mutsuz bir şekilde yaşıyor, kimse elindekinin değerini bilmiyor dediğinde yaşıyor ve bilmiyor yüklemlerimiz. En az iki yüklem ve arada virgül varsa sıralı cümle olur. Bu da aradığımız cevap değil.
C'de hayal kırıklığına uğramadıysan gerçeklerden kaçıyorsun demektir cümlesinde demektir yüklemimiz ve şart kipi almış bir sözcüğümüz mevcut. Burada da şartlı birleşik cümle söz konusu. E'de beni hatırladığın an çok da umurumda olmasam da gözlerin gelsin aklıma cümlesinde gelsin yüklemimiz, yine şart kipini almış bir fiilimiz mevcut. Burada da şartlı birleşik cümlemiz söz konusu. D'de ise yılgınlık çalışmana asla engel olmasın derdi babam cümlesinde. Burada ana cümlemiz derdi yüklemiyle oluşturulmuş ve babasının sözünü almış. Başka birinin sözünü aldığında bu şekilde cümle içerisinde iç içe birleşik cümle diyorduk. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen şairin öğrencilik yıllarında gönlüne nakşettiği bu dizeyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ayrılığımızı hissettiğim an demirler eriyor hırsımdan dizesinde burada eriyor yüklemimiz ve yüklem sonda değil, bu nedenle devrik bir cümledir. Erimek fiil olduğundan elbette bir fiil cümlesidir ve bir fiil cümlesinde mema olumsuzluk eki yoksa olumlu bir cümledir. Aynı zamanda burada eriyor kısmı bizim temel yargımız, temel cümlemiz. Ancak hissettiğim şeklinde gelen bir fiilimsimiz var. Dıkdik sıfat fiil ekini almış. Bu nedenle birden fazla yargı da elbette vardır. Ancak sıralı cümle örneği değildir. Burada girişik birleşik bir cümleden bahsediyoruz. Sıralı cümle olması için en az iki tane yüklemi bulunup aralarda virgül ya da noktalı virgül bulunmalı. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde yanlış belirtilmiştir? Birincisinde geldik yüklemimiz, gelmek fiil olduğundan elbette bir fiil cümlesi ve bir fiil cümlesinde mema olumsuzluk eki yoksa olumlu bir cümle diyorduk. Yüklem sonda kurallı bir cümle. Ancak cümlemizin içerisinde bir fiilimsi var, yargı bildirir fiilimsiler ve biz yargı varsa yüklem dışında cümlelerde basit cümle diyemeyiz. Buradaki fiilimsi bulunduğundan girişik birleşik bir cümledir. O nedenle doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. İkincisinde paylaştık yüklemimiz. Paylaşmak bir fiil elbette, fiil cümlesi ve mema olumsuzluk eki bulunmadığından olumlu bir cümle. Yüklem sonda değil, o nedenle devrik bir cümle. Aynı zamanda şahitlik etmesini şeklinde mema isim fiil ekini almış bir fiilimsimiz bulunduğundan girişik birleşik bir cümledir, doğrudur.
Üçüncüsünde sarıldık yüklemimiz, sarılmak diyebildiğimize göre fiil cümlesi ve bir fiil cümlesinde mema olumsuzluk eki yoksa kesinlikle olumlu bir cümle. Yüklem sonda, bu nedenle kurallı bir cümle. Aynı zamanda yüklem dışında bir fiilimsimiz var, yargı bildiriyordu. Ecek acak şeklinde sıfat fiil ekini almış. Fiilimsi varsa o zaman biz buna girişik birleşik cümle diyorduk. Yine doğru. Dördüncüsünde kalmadı yüklemimiz ve kalmak fiil olduğundan fiil cümlesi. Mema olumsuzluk ekini almış. Bu nedenle olumsuz bir cümle. Yüklem sonda değil, bu nedenle devrik bir cümle. Ve yüklem dışında yargı bildiren bir sözcük bulunmadığından basit bir cümle yine doğrudur. Beşincisinde değinmeyeceğim yüklemimiz, değinmek fiil olduğundan elbette fiil cümlesi. Mema olumsuzluk ekini almış, bu nedenle olumsuz bir cümle. Yüklem sonda bulunmadığından devrik bir cümle ve yüklem dışında yargı bildiren bir sözcük olmadığından elbette basit bir cümle yine doğrudur. Doğru cevabımız kesinlikle A seçeneğidir. Bu parçayla ilgili olarak numaralanmış yargılardan hangisi doğru değildir? Birincisinde bağımlı sıralı cümleye yer verilmiştir demiş. İlk cümlemizde durmuş ve göstermiş yüklemlerimiz. Bu şekilde en az iki yüklem bulunup arada virgül ya da noktalı virgül olduğunda sıralı cümle diyorduk. Burada da virgül bulunduğundan sıralı cümledir. Duran kim diye sorsak Nurullah Ataç cevabını veririz özne. Gösteren kim desek yine Nurullah Ataç cevabını veririz özne. Öznesi ortak olduğundan bağımlı sıralı cümledir, doğrudur. İkinci cümlede güzel yazmak, az sözle çok şey anlatmak biçiminde de anlaşılabilir derken bir tane temel yargımız var, yüklemimiz anlaşılabilir. Bunun dışında yan cümleciklerimiz mevcut fiilimsiden oluşan yazmak, anlatmak şeklinde. Eğer tek bir temel yargı olup aynı zamanda cümlede fiilimsi varsa girişik birleşik cümle diyorduk. Kurallı cümleye ise yaşadığı dönemde yaptığı yanlış avcılığı dolayısıyla Ataç birçok yazarın korkulu rüyası olmuştur cümlesinde yüklemimiz sonda olmuştur şeklinde. Yüklem sonda olduğunda kurallı cümle diyorduk, yine doğrudur. Her biri eylem cümlesidir aynı zamanda buradaki cümlelerin durmuş, göstermiş, anlaşılabilir, olmuştur şeklinde eylem cümleleridir, yine doğrudur. Ancak olumsuz cümleye yer verilmemiştir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bir üniversitede yerleşke içerisinde ücretsiz otobüs servisleri bulunmaktadır. Her durakta yerli ve yabancı ünlü bir şairin dizeleri yazılı olup durak o şairin adıyla anılmaktadır. Otobüs bu duraklardaki dizelerden yapısı bakımından ötekilerden farklı olan cümlenin yer aldığı durağa uğramayacaktır. Buna göre otobüs hangi şairin adının bulunduğu durağa uğramaz? Goethe durağına bakarsak eğer kulak ver burada bizim yüklemimiz ve sadece bir tane yüklemimiz, bir temel yargımız var. Bunun dışında bir de yattığın sözcüğünde yine yan cümlemiz söz konusu, fiilimsi mevcut. Dık dik sıfat fiil ekini almış yatmak fiili. Eğer bir tane temel yargı ve fiilimsi varsa cümlede girişik birleşik cümle diyorduk. Küçük İskender durağındaysa karışmakta burada yüklemimiz, karışıyor anlamında kullanılmış. Yine sadece bir tane yüklem, yani bir tane temel yargı var. Bunun dışında yine fiilimsimiz mevcut, karışan şeklinde. Yine girişik birleşik bir cümle. Edgar Allan Poe durağındaysa bakarsak saldı burada yüklemimiz. Yine sadece bir tane yüklemimiz, bir temel yargımız var ve aynı zamanda fiilimsi de mevcut, duyulmayan şeklinde. Yine girişik birleşik bir cümle. Faruk Nafiz Çamlıbel durağındaysa burada doğan sabahtım kısmı yüklemimiz ve kümelerken şeklinde fiilimsimiz gelmiş. Yine sadece bir tane yüklem, yani bir temel yargı ve bunun dışında fiilimsi mevcut. Yine girişik birleşik cümledir. Louis Aragon durağındaysa insan her şeyi elinde tutamaz. Hiçbir zaman ne gücünü, ne güçsüzlüğünü, ne de yüreğin dizelerinde bir tane burada fiilimsimiz var, tutamaz şeklinde. Ancak bunun dışında yargı bildiren herhangi bir sözcüğümüz mevcut değil. Bu nedenle basit bir cümledir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.